Burası tamam. Bu takım lazım zaten.
Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hı hı. Efendim ben karayolları da çalışıyorum. Çalışırken de efendim 1992 yılında Yol İş Binalı Şube Başkanı olarak seçildim. Faaliyet alanımız Kastamonu, Karabük, Bartın, Zonguldak, Çankırı illerinde faaliyet gösteriyoruz. Karayollarında çalışan arkadaşlarımıza, Bayındırlık Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşlarımızın sendika şube başkanlığı görevi yapıyorum. Bu kadar.
Bugün burada veda yemeği var herhalde arkadaşlarınıza.
Evet.
Plaket töreni varmış.
Şimdi uzun süredir teşkilatımızda çalışıp da emekli olan gerek karayolcu, gerekse Bayındırlık Müdürlüğü'nde çalışan, gerekse gene bizim karayollarımızda kontrol mühendisliğinde çalışan işçi arkadaşlarımız yıllar yılı bu iş yerlerinde görev yaptılar ve emekli oldular kendi istekleriyle. O arkadaşlarımızın hatırlarını sormak, emeklilik dönemlerinde hayırlı olsun demek ve sendikamızın küçük bir armağanı olan o plaketlerini takdim etmek adına buradayız. Yaklaşık bir 100-115 kişilik bir işçi arkadaşlarımızla birlikte bu plaketlerini kendilerine takdim edeceğim. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyeceğim. Onlardan helallik alacağım. Ben de onlara haklarımı helal edeceğim.
Ankara'dan misafirleriniz geldiğinde dedim. Bunların kim olduğunu öğrenebilir miyim efendim?
Evet, Ankara'dan Genel Mali Sekreter arkadaşımız bu yemeğe katılacak. Gene Genel Teşkilatlandırma Sekreterimiz buraya katılacak. Başkan Yardımcımız buraya katılacak. Genel Eğitim Sekreterimiz katılacaklar.
Bu yemeğimizi bu şekliyle sonuçlandıracağız inşallah.
Bu torba kanun yasasında özel idaredeki işçilerin karayollarına geçme durumu var. Bu konuda düşüncenizi alabilir miyim kısaca efendim?
Evet. Şimdi Türkiye Yol İş Sendikası çok güçlü bir sendikadır. Yol İş Sendikamıza bağlı üyelerimiz de bizim için çok önemlidir. Ömürlerini bu teşkilatlarda bitirmişlerdir. Saçlarını bu teşkilatla ağartmışlardır. Köylerimize giden hizmetlerin devamlılığı adına bu arkadaşlarımız bu torba yasasındaki uygulamanın ilk baştaki gibi olsaydı gerçekten sıkıntı çekmiş olacaktık. Çünkü çıkan yasa da o arkadaşlarımızı Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki taşra teşkilatlarında ve Emniyet Müdürlüğü taşra teşkilatlarına gönderilecek. Bu arkadaşlarımızın oraya gönderilmelerine bizim gönlümüz razı gelmez. Örneğin bir atölye tamir işçisinin gidip de bir emniyette veyahut da milli eğitimde paspasçılık yapmasına gönlümüz razı gelmez. Yani bir dozer operatörü, bir şoför, yani kalifiye elemanlar. Bu insanlar ömürlerini burada tüketmişler, devlete hizmet etmişler, insanlara hizmet etmişler. O insanların böyle atıl hizmetlerde çalışması son derece sıkıntılıydı, iyi değildi, etik değildi. Bunu Sayın Başbakan'a ilettik. Türkiye Yol İş Sendikası olarak ilettik. Sayın Başbakan'a izah ettik. En azından bu arkadaşlarımız kardeş kuruluş olan karayollarında değerlendirilmesi konusunda, çünkü onlar kalifiye elemanlar. Kalifiye eleman günümüzde bulmak çok zor. O kalifiye yetişmiş insanları karayolları bünyesinde değerlendirmede Sayın Başbakanımız kabul ettiler. O arkadaşlarımız şimdi karayollarında görevlerine devam edecekler.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu özel idaredeki işçiler mahkemelik oldular. O işte.
Evet.
Bu konuda
Şimdi <clears throat> o konuyu Sayın Genel Merkez yöneticilerimiz de cevaplandıracak ama ben kısa özetler halinde söyleyeyim. Bizim iş kolundaki toplu sözleşme dönemimiz bu dönem. Bizim Nisan ayı itibariyle sözleşmemiz başlıyor. 1 Mart itibariyle başladı. Efendim, o arkadaşlarımızın, büroda çalışan arkadaşlarımıza KOPİS Sendikası yetki konusunda itiraz etti. İtiraz edince bunun yasal süreci devam ediyor şu anda. Genel hatlarını genel merkezden gelen arkadaşlarımız da şey yapsınlar. Ancak yapılacak toplu iş sözleşmelerinin her türlü parasal, sosyal haklarından o arkadaşlarımız her ne kadar yetkisi olmasa bile Yol İş Sendikası onlar o haklardan yararlanacaklardır.
efendim son olarak Çankırı'ya ilgili bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
157 tane şubeniz var.
Evet.
Çankırı'da bir şube.
157 tane değil. Şimdi bizim Karayolları 15 Bölge Müdürlüğü'ne bağlı 7 tane şubemiz var.
Evet.
7 tane şubenin içerisinde tabii ki sizin soracağınız soruyu ben biliyorum. Tahmin de ediyorum. Çankırı'da da bir şubenin açılması konusunda da arkadaşlarımız bize serzenişte bulundular. Kesinlikle sonuna kadar destekliyorum. Çankırı'ya bir şubenin açılması zor değildir. Zaten yeteri kadar bizim burada tesisimiz, binamız vardır. Küçük bir şeyde operasyonla ve tesisi katılımıyla Çankırı'ya mutlaka şube yapılmalıdır. Çankırı çünkü 450-500 kilometreye yakın Çankırı'da yol ağımız vardır. Bu yol ağını daha sağlıklı, daha sıhhatli, daha güvenilir halde tutmak için devletin de bunda çok büyük yararı olacaktır. Çankırı halkına da hizmet edecektir bu şube. Bu bakımdan buraya kurulmak istenen o şubeyi sendikamız olarak ve şahsım olarak ve tüm işçi arkadaşlarım ve Çankırı halkının yararlanacak olan bu şeyin, şubenin burada konuşlanmasından yanayım ve destekliyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Ben de teşekkür ederim.